Sertaç, ben başlarım böyle işe.
Evet beyler. Har harbi koyuyoruz artık.
Game modu bir. Hop, T N T'lerimiz nerede Sertaç? Heh, burada.
Koymaca koydurmaca. Şey üstünde hoplatmaca. <laughs>
<laughs> Ee, Sertaç dünyayı bile patlatacağız.
Ya dünyayı dünyayı ne varsa koyacağız.
Her yeri, tüm gezegenler.
Diyorum ya.
Aha! Aha bu ne? Chest buldum. Aha Sertaç yün buldum lan.
Yünün yünlerin de aga.
Oo kahve. Kahve.
Yünlerini de koyacağız.
Aga yünleri bitireceğiz, tamam mı? Ayıp ayıp etmek yok. Yünler bitecek.
<laughs>
Hop spawner. Hop kır. Lan hadi bak çıkacağım abicim. Oo bir spawner daha. Vardım. Lan!
Döndüğünde dünya diye bir yer olmayacak.
Susaklı öldüm. Susaklı öldüm lan yine. Oğlum nasıl ölmeyi becerdim? Biri bana bunu açıklayabilir mi?
Açıklayamaz aga. Kimseye açıklayamaz. O ze- Tamam daha patlatmıyorum, daha patlatmıyorum.
Dur dur lan dur, içindeyim.
Tamam.
Dünyanın içindeyim. Dur aga bekle.
Daha sadece düşüyorum.
Ben bu yünlerin hepsini şimdi
Düşünsene sen içerideyken bir patlatıyorsun.
Diamond block.
F P S'in var ya. Böyle iner çıkar.
Uçar aga.
İner çıkar.
Aga onu bile yapamaz. Heh, al ulan sana diamond block. Al sana iron block, al sana gold block. Bu ne?
Al sana ok yok.
Lapis block. Onu da vereceğim sana. Lapis. Al abicim sana lapis.
Hakan sakın patlatma.
Kahverengi yün.
İçeri düşüyorum.
Tamam aga ben bir şey yapmadım. Ben şu anda burada mavi yün. Al abicim kafana. Purple. Aha lan.
İstersen sen de düşebilirsin.
Bu ne? Döşeyeceğim de bir dakika.
Fark etmez ama ben. Yani ben ister istemez yapacağım bu işi de.
Al abicim.
İstersen yapabilirsin işte canın falan sıkılırsa.
Grey wool. Al abi.
Aga çok fena böyle F P S'imiz yerlerde dolaşacak.
Aga bu oyun bence en saçması şey o işi o ya. Hiçbir şey yapmıyorum bir anda puf. Aga lime hangi renkti lan?
Aga ben e, bizim server'ı patlattığımda sen yanımızda bile değilken nasıl kasabiliyordu?
Aga bilmiyorum.
Of, hiç daha döşenmemiş bir yer buldum. Daha doğal, natural halinde. Gerçi gerçi diğerleri patlayınca bunlar burası da muhtemelen uçacak da.
Aga bir tane kaldı.
Muhtemelen değil.
Aga hangisi olduğunu bilmiyorum. Pink, pinkten sonra ne gelir? Açık yeşil diyor. Hayır. Ama gerçi açık yeşilde yok. Tamam lan açık yeşilde.
Hakan bizim yatakların olduğu yeri ah, bulamadım diyecektim tam.
Abi hangisi? Sertaç aga bir karşına baksana.
Aga içerideyken patlatacağım dünyayı Hakan.
Evet beyler.
Kendim içindeyken F P S'im sürünecek mi diye merak ediyorum.
Dur aga dur.
Evet Sertaç.
Koyarken
Aga bir dışarı çıkmanı istiyorum.
ben çıkamam şu anda.
Aga hayır, şu anda çıkman lazım ama. Lütfen.
Neden lan, patlattım mı yoksa?
Çıkmazsan. Yok aga, patlatmadım.
Lan hal ne yatağa yatması?
Ben patlatır mıyım lan?
Biz burada bomba koyuyoruz. Yatağa yatma. Yatağa yatma.
Lütfen.
Heh.
Aga o zaman bak yanıma teleportlayacağım. Teleportladım bile.
Of.
Bak bak. Bak şu şu görüntüyü görmeni istedim. Bitirdik beyler oyunu. Hepsi tamamen kendi çabalarımızla bitti. Döşe abi, döşe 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 döşe.
Bunların da. Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Sapıttım aga ben. Beni hiç sormayacaksın. Aga ikisinin arasında bağlantı kuruyoruz.
Katman kayaları patlamayacak lan.
İkisinin arasında bağlantı kur.
Katman kayaları niye patlamıyor ya?
Sertaç sen patlatmaya başlayabilirsin. Bu dünyayı patlatmak sana ait.
Tamam tamam, dünyayı elleme. Dünyayı elleme. Daha döşenmemiş yerleri var.
Aga ben gidip o lanet olası o son gezegenin kafasını
Aa, tam getiriyorsun getiriyorsun sonunda öyle diyorsun bak. O kadar getirdiysen edeceksin onu.
Ne oldu lan yine? Neyi?
Ben o gezegenin diyorsun. Sonra böyle bir cümle geliyor. Olmaz.
Bak patlatacağım hadi bak hadi. Dur. Dur Sertaç. Aga bak bekle.
Baş anıtı.
Sakın bunu yapmadan patlatmanı.
Baş anıtı.
İşte. İşte.
Buradan tüm gezegenin patlayışını izleyeceğim demiştim.
İşte onun yanına getirdim. Ve onun patlayışını da izleyeceksin.
Dur lan, daha güneşi güneşi döşeceğiz. Dur dur gel. Gel yollara da döşe, yollara da.
Ne güneş lan.
Of dünya. Dünya fena.
Aga. Aga bitmeyecek lan.
Dünya fena.
Aga biz var ya bu bölümün zaten yarısı şeyle geçecek.
Bak bak sen gör şimdi.
Aga patlamayacak.
Kapı açıldı ya. Tamam işte oğlum, böyle böyle gidecek yollarda. Hiçbir şey kalmayacak burada. İstemiyorum hiçbir şey. Bir toz zerreciği dahi kalmasın bu gezegenlerden.
Çok beklersin.
Sen içini, sen içini döşe, içini.
<laughs> Altlarına altlarına koy Sertaç.
Altlarına döşersen düşüyor. Uzay boşluğuna düşüyor. İçine döşe ki patlasın.
Ben öyle saçmalık görmedim. Oo Creeper. Aga yalnız şöyle kötü bir iş var.
Oh, o patlarsa
Burada Creeper var. İşte bütün reaksiyonu başlatır.
kendi de böyle bildiğin erir.
Erir ama eritir.
Aynen.
Bu zevki bizim yaşamamız varken.
Ha, kapattım onu oraya. <laughs>
Aga yalnız buralarda bir yerde bir tane kızıl taş varsa bir şey yedik.
Ne o bir şey?
Hem de büyüğünden yedik.
Ne o bir şey?
Tarak.
Tarak mı?
Ha, tarak. Tarak people.
Tarak kuya vardım yaralar.
Bir tof tarak koyun.
Hadi hadi döşe.
O aga ne yapıyorsun sen ya? Aga aga burası lav. Aga ne yapıyorsun?
Aga ateşler varmış.
Aga ne yapıyorsun? Aga bak. Aga aga bak burada ateş var.
Of. Of.
Aga ateş var.
Aga aga yandı.
Söndür bunları.
Oh. Kırdım kırdım kırdım.
Kaç.
Son anda kırdım.
Kaç. Kaç.
Kırdım kırdım. Vallahi tam aga artık böyle yanıp sönmeye başlamıştı, tamam mı? Eyvah dedim, gittik. Sonra hemen düzelttim durumu. Aşağıları iyi döşeyememişsin ama olsun. Patlar ya, kaçarı yok.
Ya boş ver. Yola düşeceksin aga.
Kardeş sen bir çekilecek mi şuradan?
Lanet olası Creeper.
Ha? Atladı.
Şu şekilde. Ben atlattırdım lan onu. Atladı değil. Aga yalnız bu gezegen çok göz alıcı be.
Paris'ten düşmüş.
Hop bu, bu gezegen ama en tehlikesi çünkü lava var.
Burası patladığında dünyanın son halini, ay, yani evrenin son halini merak ediyorum aga.
Aga daha öteki tarafa gideceğiz.
Öteki taraf. Tahtalıköy. Lan! Lan ne oluyor?
Lan patladı.
Fuck!
Patladı Sertaç G G.
Fuck! Yola ulaşmadı. Aa.
<laughs> Sertaç yalnız bu gezegen niye havaya uçmadı?
Aga niye böyle şeyler? Oo.
Oha! Aga gezegen dop doluydu.
Oo.
Gezegenin içine bir girdim.
Eyvah, yoldakiler de başladı.
Gezegen havaya uçtu.
Geçmiş olsun. Yok lan. Aa.
Evet beyler.
Oo.
Aga başladı. Aga başladı, kurtuluş yok.
Of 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 of. Dünyaya doğru gidecek böyle. İzleyin beyler.
Yani izleyin, ben size şöyle göstereyim. Kameramanınız Ahmet Hakan Aydoğan.
<laughs> Ben baş anıtına gidiyorum hemen. Hadi lan hadi.
Oo dur dur dur. Yetişebilirim.
Abi abi niye düşüyorum abi ya?
Başatın.
Hadi.
Aha başanıtı.
Hadi çık şunun tepesine, çok geliyor. Shockwave geliyor.
Evet Sertaç. Of Sertaç geliyor, kafamıza geliyor. Kafamızda patlayacak.
Aga dünya yok oldu. Of.
Aga dünya. <laughs> T N T'ler havada uçuyor.
<laughs> Yanı başımdan bir tane geçti. Aga geliyor. Aga buraya gel.
Aga benim yeni başımdan beş on tane. Aga. Aga sadece burası patlamadı.
Hayır. İşte baş anıtının gücünü görün. Aa! Lanet olsun.
Hayır. Ölüyorum.
Baş anıtı da patladı yalan. Hiç ummazdım.
Aga dünyadan hiçbir şey kalmadı.
Ha, su kaldı su. Su kal. Su kaldı.
Oha aga. Aga şu gezegene bak. Bedrocklar dışında hiçbir şey yok.
Sen yanardağa bak.
Sertaç hadi gidip o son şeyi bitiriyoruz.
Yok lan şuraları var daha. Aga ya o neresi pat neresi patladı? Nereden başladı bu shockwave? Bana açıklayın aga.
Aga bilmiyorum.
Nasıl <laughs> sesini duydum ve dedim ki her şey bitti.
Kesin o şeyden ben gördüm. Aga gittikçe gezegen yok oldu.
Aga izi kalmadı lan <laughs> gezegenin. Bayağı iyi döşemişim. Kendimle gurur duydum. Bunu izlemek lazım aga. Bunu böyle aga harbi buraya ben bir dubstep uyduracağım bak. Copyright yemeden bir dubstep uyduracağım ben buraya. Son kısmı göreceksin.
Hayır yapamazsın.
Ya da şeyi yapacağım.
Yapamazsın.
Homero.
Aga bize en fazla dubstep'i kendi böyle fıcı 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 abi fıcı.
<laughs> Big Box. Aga sen o gezegenin içini döşe.
Aga bu gezegenin içi döşenmez be ya.
Sen döşe.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Ben dışını döşeyebilirim en fazla.
Sen döşe. Sen git içini döşe. İçini döşe.
Lan neye mi düşün? Lan ölüyorum ölüyorum bir saniye ölüyorum.
Ölmeden döşe. Çekilin lan. Enderman'ler.
İçine girmem lazım. Dudu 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 dudu.
Ya yürü git.
Aha içine geldim. Lanet olası, lanet olası. Lan kendimi kilitledim ya.
Oh burası bayağı parti artmış ama birazdan bunlar patladığında siz parti artacaksınız.
Aga şöyle bir şey yapalım mı?
Nasıl bir şey?
Bu T N T döşemeye başladığımız yerin hepsini sadece bir bölüm olarak.
<laughs> Olabilir. Ve T N T anı yazalım böyle.
Böyle hani iki
Koyalım müziğe.
hani aga ikimiz de aga hani mi ikimiz de bir yerde öldük ya aynı anda. O yeni gezegende ben içine düştüm. Sen de Silverfish'ler çıktı çıktı yerken.
O andan sonra kararlarımız değişti.
<laughs> Ne yapıyorsun lan sen? Aga hayır onlara gitme.
Tamam tamam.
Onlara gitme.
Orada da bir anın vardı. Senin de hiçbir anımız kalmayacak burada. Sen orada biraz Outlast yaşamıştın.
Aga özellikle orası. Biraz mı? Düşerken kurtuldum. Her zamanki gibi. Üç defa bak üç defa kurtulmaya çalıştım.
Oha adam arkamı döşemiş.
Sen arkana bakma oğlum.
Doldur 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 doldur. Aga o kadar şiddetli patlıyorlar ki istediğimiz reaksiyonda gitmiyorlar.
Abicim sen de.
Sadece hepsi etrafa saçılıyor diye.
Aga iyi bir şey, iyi bir şey. İyidir iyidir.
Çok da iyi oldu.
Candır.
Çok da güzel oldu.
Aman Allah. Aga şu yola bir baksana. Bak şu yanıma gelip bir bak.
Dur ben.
Bakmanı istiyorum.
Allah burası da yangın ama. Aman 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 diyeyim. Deminki gezegende büyük ihtimalle yangının teki geldi. O fuck you bitches dedi <laughs> ve ateşle, ateşle, ateşledi onu.
Ateşteyim, ateştesin, ateşte. Engin Altan düz yatar işte. Aga sen o videoyu izledin mi?
Evet, ben izledim. Evet.
Vallahi mı? Ne zaman lan?
Galiba yazdı. Aga yine mi be? Aa!
Patladı değil mi lan? Patlamanın babasını Allah kendimi kilitledim.
Geliyor oğlum oraya doğru.
Aga kendimi kilitledim. Lanet olsun kafamda patladı.
Oo. Oo ben şu gezegeni izleyeceğim. Of. Of meteorlara kadar dağıldı T N T'ler. Meteorlar da etkileniyor. Of meteorlar da patlıyor.
Aga o gezegenin içini iyi döşedim ya.
Aga o gezegenin içini döşedim mi harbi?
Harbi döşedim.
Of Enderman patladı.
Baksana oğlum gezegen kalmadı.
Yok oldu. Of.
Evet.
Of.
Hiçbir şey kalmadı. Aha. Outlast yaşadığım yer. Son kez görüyoruz beyler. Puf yok oldu.
Hakan içini iyi döşememişsin aga.
Aha.
Pardon döşemişsin, hiçbir şey kalmadı orada.
Aga Diamond Block.
Of.
Aga diamond block.
Of. Yolun son şeyleri de patladı.
Aga.
Evet beyler. Map temizliği.
Sertaç hadi buradan devam ediyoruz.
<laughs> Clean it.
Sertaç neredesin?
Dur, son iki yer kalmış oralarda hemen şimdi. Şu. Lan. Aa.
Ayıp etme. Buradan devam.
Oğlum katman zaten patlamıyor ya. İyi de bu gezegenin içi niye patlamadı, lanet olsun, hemen patlayın.
Ya tamam, bu gezegeni pas geçeceğiz zaten.
Hemen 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 hemen. Bu gezegenden hiçbir şey kalmayacak. En çok direnen bu oldu. T N T. Oha, spawner. Etrafını doldur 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 doldur. Hakan.
Heh.
İyi. Of. Ya yine mi be, ama yeter ha. Magmadan başka bir şey kalmamaya başlıyor.
Aga bak şurayı özellikle şey yaptım. Bir bak.
Ne?
Sertaç. Bak burayı özellikle böyle T N T'ledim. Burada saklandık biraz. Bundan sonrasını ben ele alıyorum.
Evet Hakan, birazdan Shockwave iki. Yok ne ikisi? üç mü dört mü beş mi artık kaçsa. Başlıyor.
Sertaç bu gezegenin içini çok iyi döşemeniz lazım.
Başladı.
Bize en çok direnen gezegen bu oldu. Ama fethettiğimiz bir gezegen bu.
Aga şu gezegeni neden ısrarla yok edemiyorum?
Hangisi?
Aha.
Kum mu?
Kum taşı.
Aga bilmiyorum. O öyle.
Aga her tarafı lav ya.
O acundu.
Görünmüyor aralarda. Ve hemen ateşlendiği için düzgün organize edemiyorsun. Bak yine patladı hemen. Koyduğum gibi patlıyor. İyi, en azından bayağı yak oldu.
Hadi içine döşeyelim şimdi şuranın.
Buranın içi diye bir şey kalmadı.
Aga sen hangi gezegendesin?
Nasıl dağıldı?
Ben bizi hani durmadan öldüğümüz, hani durmadan öldüğümüz gezegen var ya, oradayım. Lanet olası gezegen. Ben seni hiç sevmemek. Seni izliyorduş. Vereceksin bana yüz bin rupi.
Bu map'i hiç sevmedim oğlum. Yapımcı, yapımcısını da sevmezdim.
Lan yürü git, en bayıldığım map'ti. Yürü git lan, Minecraft'ta ilk beğendiğim map bu oldu.
Biliyorum oğlum şey.
Senin bu sektöre atılma map'ın lan bu.
Sektör.
Sektör. YouTube.
What did you say aga harbiden şimdi ama.
Oyun. Sus sus, çaktırma.
Of. Of. Kafam patlıyor. Eriyorum. Lavların içinde patlıyor ya etkisi.
Aga.
A- Senin de.
Of sesin çok değişti lan.
Evet aga, bu gezegenden geriye sadece lavlar kaldı artık.
Lanet olası. Sertaç aga bana biraz yardım edecek mi?
Edeceğim bir dakika. Son şu görünen iki üç yer kalmış hemen şimdi. Döşe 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 döşe. Patlat patlat çatlat yüz yuvarlak. Hadi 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 hadi. Patlayacak, çabuk çabuk çabuk. Lavlara sıkıştım.
Yine ne oluyor lan?
Aga lavlara sıkıştın da nasıl becerdin?
Tamam aga, ben artık buradan ayrılıyorum. Bu nasıl olsa kendi kendine bir şekilde patlayabilecek. Artık o seviyeye getirdim onu. Ve o zaman gezegenin harbiden görünen bir yeri kalmayacak. Evet, başladı. Oo, tamam. Oha Hakan. Burayı direkt es geçmişsin ama buradan ilerlemez bak bu.
Hı? Bak bak tam ilerlemeyecek zaten de.
Ben buradan ilerleteceğim onu şimdi.
Aga bir, bir bak bir bak. Onun ilerisindeki yolu falan iyice iyi gördün mü sen?
Yok. Şimdi gidiyorum.
<laughs> İyi bak iyi bak şimdi sen oralara. Oraları iyice seyret.
Dur dur, daha patlatma, daha patlatma.
Bu lanet olası Nether'ım patlatmayacağım lan.
Geleyim yanına.
Daha içini döşemeyle meşgulüm.
Ha tamam. Hakan, gözden kaçırdığım bir yeri de ben patlatacağım.
Hop aga yanlışlıkla şey yaptım.
O şey gezegenin altı.
Patlatma sakın patlatma. Aga patlat.
Burada bak hem bir chest var.
Aga bak geçen di- bak bundan öncekilerin yani patlat en çok patlatan sensin. Ben hiç patlatmadım.
Ya aga tamam tamam, şeyi patlatıyorum ben.
Bir kere ben patlatayım.
Hani o ben sana demiştim buranın, tamam buranın altı hani şey demiştim ya.
Aga patlatma hiçbir şey. Ha o gezegen.
Aha.
Patlat gitsin.
Her yerden bağım, bağımsız zaten. Bak şimdi.
Aynen.
Buranın içinde party art olacak. Tabii hiçbir yer etkilenmeyecek. Buranın içi böyle kendi kendine shockwave yapacak. Bo. Bom bom bom.
Lanet olası Diamond gezegeni.
Tamam. Oha. Hakan kendini aşmış beyler.
Ne oldu lan?
Yolu izliyorum. T N T'yi takip et.
Sen yolu izleme daha. Yol daha.
Şey hani Follow T N T yazısı koy şuraya.
Bulursun beni. Al o zaman. Bekle.
Eyvah. Uygar Reis geldi. <laughs>
Nerede lan?
Çevrim içi oldu işte.
Nerede?
Lan Skype'ta
Oo, o zaten. Of düşüyordum.
düşsen ne olacak oğlum?
Oha lan içeride hiç kimse kalmamış ve he- hem, tamamen diamond. Tamamen. Of lanet olsun böyle gezegen ama
Aga hiç güzel döşememişsin be.
var.
Direkt es geçmişsin.
Aga ben aga ben çoğunu p- şey ra- random sık veriyorum. Random sallıyorum. Lanet olası haritayı lanet olası bir şekilde. Oğlum bak bu F P S niye durmadan sıfırlanıyor?
Aga niye iniyor biliyor musun?
Ha anladım, videoyu böldü.
Birazdan olacaklar yüzünden. Hayır.
Patlattım mı lan?
Yani bizim yapacağımız birazdan olacak şey. Daha daha olmamış ama olacak şey.
Aga bu gezegenden hiçbir şey kalsın istemiyorum. Aga bu gezegenden hiçbir şey kalsın istemiyorum.
Nether'da mısın lan?
Hayır lan. Nether'a gitmem lan.
Ben gideceğim oraya. Oradaki gezegenler bende.
Aga. Aga oraya da hiç uğraşmayalım bence.
Ya sen bırak.
Orası evrenin dışı. Aga orası evrenin dışı.
Ya tamam, ben iki dakikaya halledeceğim ki.
Bak birazdan büyük patlama var.
Tamam. Sakin ol.
Big Bang'e Big, Big Bang'e yetişmek.
Zaten kırmışsın be öküz.
Lütfen böyle yapma. Nesini kırdım.
Portalı.
Ha kırdım kırdım yanlışlıkla.
Bayağı iyi kırmışsın, çalışmıyor.
<laughs> Çalışmasın boş ver.
Siyah yün yerine ya of şey yerine siyah yün koymam benim hatam tabi. Heh, portal çalıştı. Evet, şimdi Gast. Sen bana ateş ettiydin ha. Sen bana he. Bana he.
Sertaç bak birazdan büyük patlama var.
Burada da. Burada da.
Y- Yetiş. Aga ama burası dünya.
Oo, burası patladı beyler, açılın. Of. Of, direkt alev aldı.
Dur çıktı. Sertaç aga bak bu dünyayı havaya uçuracağım. Senin senin yanımda olmanı istiyorum. Lütfen. Bu zor günümde bana destek ol.
Of, diamondlar. Döşe döşe döşe, diamond diamond istemiyorum. Döşe döşe döşe. Heh. Dur dur dur.
Sertaç hadi gel aga. Şu dünyanın patlayışını bir izle. Lan hadi bak gel.
Geliyorum aga.
Hadi çabuk gel.
Geliyorum aga.
Bak hadi daha havaya uçuracağım.
Tamam, beni yanına ışınla. <laughs>
Aga bu dünyaya geldin mi?
Of of, dur dur.
Bu dünya.
Kasmayı hissettin mi?
Evet.
İyi.
Aga farklı gezegenlerden bile hissed- Geldin mi?
Geldim.
Şimdi senin yanıma ışınlayayım.
Farklı gezegen mi? Farklı boyut bildiğim. Boyut boyut. Allah.
Geldin. Tamam bak şimdi izle.
Dur dur. Dur.
Başlatıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Başlat. Eyvah.
Puf.
Evet, takip et takip et takip et.
Eyvah başladı. İzle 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 abi. Oha orası nasıl patladı lan?
Takip et takip et. Of. Of, yetişemiyorum.
Dı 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 dı. Aga ben ben kaçırdım lan.
Hadi hadi hadi.
Nerede lan bu?
Hadi durma durma. Oh, durmadı. Of. Of.
Durmadı. Of.
Of.
Of katliam oldu gezegen.
Oo.
Aga hemen Diamond gezegenine doğru yönel.
Oo. Aga çift yönlü akım başlatmışsın.
Aga Diamond gezegen.
Hangi yöne gideceğiz?
Nasıl lan çift yönlü yapalım? Aga ben bu yöne gideceğim. Bu yön daha gerekli.
Küçük gezegeni boş ver diyorsun ha.
Aga oraya da zaman gelecek. Of aga Diamond gezegeni çok güzel öldü gitti be.
Of.
O yok oldu. Aman Allah'ım yok oldu. <laughs> Bir zamanlar burada bir gezegen vardı.
Of, eridi.
Şu gezegenin ne kadar eridiğini merak ediyorum.
Lan son bir diamond kaldı ha.
Dı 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 dı. Aga
Tamam, gitti o da.
son bir diamond kaldı. Aha aga yolu takip et.
Oğlum burası hala patlamadı mı lan?
Bakalım. Aga artık hiçbir şey kalmadı. Ve burası kalmış böyle.
Ha, portal kalmış bir tek.
Neyse bırak burası da.
<laughs>
Hani la?
Uçuyor gökyüzünde.
Ben seni takip ediyorum. Çalışıyor mu bari?
Ha, evet. Al. Oha. Direkt ışınlandım.
Fırt. Fırt. Aga ben de çalışmıyor bile lan portal.
Ben direkt ışınlandım oraya.
Gel gel, ben burayı biraz benzettim ama tam olmadı.
Tam yardım geliyor dostum. Fırt. Sen bu demen yardım istiyorum Hakan gel. Lan direkt lavanın içinde de başlanılır mı be? Lan kaldım burada. Aga benim buraya gelmemin tek amacı neydi? Güya birlikte patlatacaktık.
Ya kendi patlıyor ya.
Sen beni kandırdın tamam mı?
<laughs> Allah Allah.
Sen beni kandırıyorsun.
Of, gezegenin içi full diamond ama artık iş işten geçti be koçum. Artık
Aga gaz kafayı yedi.
artık devir T N T devri.
Lanet olsun T N T. Lanet olsun. <laughs> Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu seri.
Hakan ne yapıyorsun aga?
Of kendi kendine yine patladı. Aga kendi kendine yine patladı.
Al bak bu cüce gezegenin ve Ghast'ın yok oluşunu izle.
Gezegenlere diamond düş.
Ghast bu yana doğru geliyor ya. Buna bir sekecek böyle kafasına kafasına. Kaçma lan.
Ne oldu lan tırık? Aga buranın bak şurayı merak ediyorum. Sertaç izlesene bir beni.
Oğlum çok güzel döşemişler lan. Heh.
Sertaç bir bana bak, bir bana. Bak şimdi izle beni.
Aga bildiğin örgü örmüşler ha.
Aybo. Sertaç kaybolacağız burada biliyorsun değil mi?
Yok be gel.
Aga sanki buradan bir yerde bir çıkış vardı.
Sen gel gel.
Lanet olsun. Ha dur çıkacağım bak bekle. Ben çıkacağım. Lanet olsun. Çıkamadım. Aha aga bak pürüz yaptım. Çok güzel.
Ben şu anda spawner patlatıyorum. Of patladı bu gezegen rip. Rip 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 rip.
Neyse aga. Aga hadi gel dünyaya dönelim.
Oo. Oo, benimki bile kastı. Hadi dönüyoruz. Portal çalışıyor.
Hop. Ben girdim.
Portalın içinden geçtim.
Araziyi indiriyor oğlum. Ne arazisi be? Sertaç dikkat et düşebilirsin. Evet beyler.
Ne?
Serimiz bitti. Hayırlı.
Koyduk. <laughs> Sözümüzü tuttuk.
Fırt. Bütün dünyanın. Devamını sen getir. Neresine koyduk?
Yine. Koyduk işte. Boş verin. Fazla kurcalamamak lazım.
Bu da kısmetmiş. Neyse. Neyse arkadaşlar. Kendinize gerçekten çok iyice bakın. Çünkü bir daha bu sahneyi göremeyeceksiniz.
Yeni serilerle karşınızda da olacağız bu arada.
Evet. Of. Sertaç hala mı patlatıyorsun? Azimlisin lan. Çok azimlisin. Çok hem de çok. Şunu bari ben patlatayım lan. Ah ulan yetişemedim. Ona yetişebilirim. Hadi hayır yapamadım. Ama bunu ben yapacağım. Heh bunun patlamasını ben yaptım. Lanet olsun.
Lanet olsun.
Allah.
Neyse arkadaşlar.
<laughs> Sekti lan buraya.
Kendinize <laughs> çok iyice bakın. Biz böyle patlatmaya devam edeceğiz gibi geliyor.
<laughs> Yok, Dota atacağız.
T N T T N T Show.
Hadi bakalım, ben direkt uç.
Hadi kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Hoşça kalın. Bye bye.